Şu an Çek Cumhuriyeti Karlovy Vary'deyiz. Ufak bir kasaba olmasına rağmen çok güzel bir yer. Mimari açıdan zengin. Burada Atatürk'ün kaldığı yeri de gördük. on beş günlük bir tedavi için burada ikametgah yapmış. Arkamda olduğu görüntüye bakar mısınız? Mimari yerleri. Çok güzel. Avrupa'nın en güzel mimarisine sahip bence. Kısa kısa videolar tutup Karlovy Vary'nin güzelliklerini almaya çalışacağım. Şöyle arkamdaki yeri görebiliyor musunuz? Şurada çok güzel bir yer var. Onu da alayım. Öyle görüntüyü keseyim. Şurada çok güzel bir manzara var. Onu alacağım. Trafiğe de dikkat edin. Burada kurallar ağır. Evet. Çarşı merkezine geldik. Çarşı merkezine geldik. Şöyle Eskişehir'deki gibi Porsuk Çayı'nın görselliği var. Şöyle bakıyoruz. Çok güzel görselliği var. Aynı Eskişehir Porsuk Çayı gibi. Baksana. Karlovy Vary. Çok güzel, mimari açıdan zengin bir kasaba diyebiliriz. Ablam yine bana kötü kötü bakıyor.
Yine videoya girdi. Videoya girdi gene.
Video çekmemi istemiyor.
Seda, şuradan çekilebilir miyiz?
Evet abi. Bizi, evet.
Kayıtta mısın sen? Siz, siz Türk müsünüz? Oo. Şu şuraya şöyle al.
Şö- şöyle güzel bir üç yüz altmış derece döneyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Beni gördün. üç yüz altmış derecede beni döndü.
Karlovy Vary'nin tüm güzelliklerini alalım. Evet. Çek Cumhuriyeti Karlovy Vary'de çarşıya geldik. Çarşı gerçekten güzel.
Etrafıma.
Ortadan bir dere geçiyor. İki tarafında Avrupa'nın modern tarihi binaları çok güzel gerçekten. Gördüğünüz gibi havada şansımıza güzelleşti. Karlovy Vary'de parçalı bulutlu bir hava vardı. Biraz da serindi. Şimdi hava biraz daha güzelleşti. Görüyorsunuz. İki tarafı çok güzel Avrupa mimarisiyle döşenmiş güzel bir bölge diyebiliriz. Prag'dan sonra buraya da gelmek bizim için son derece çok güzel oldu.
Evet, Senayi kardeşimle beraber gidiyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel.
Çek Cumhuriyeti.
Şu an Avrupa'nın en tarihi eski binalarıyla karşı karşıyayız. Şöyle, şöyle uzaktan bakıyoruz. Gerçekten çok güzel. Çek Cumhuriyeti Karlovy Vary'de meydana geldik. Meydan ufak olmasına rağmen çok güzel, mimari yönden zengin bir yer. Fotoğraf için de çok güzel binalara sahip. Şimdi otobüsü kaçırmamak için bekleme yerine gidiyoruz. Bu arada birkaç dakikalık görüntü alacağım Karlovy Vary'den. Karlovy Vary'e veda etmeden önce şöyle güzel bir görsel videosunu çekelim.
Burada belli oluyor.
Çok güzel bir manzarası var. Gördüğünüz gibi mükemmel bir manzarası var. Ufak olmasına rağmen Karlovy Vary görülmeye değer bir yer diyebilirim. Arkadaşlar da kaybetmeyin. Çek Cumhuriyeti gerçekten güzel bir yer. Şurada kafeleri de aldıktan sonra videomu bitireceğim. Gerçekten çektiğimiz yola değdi diyebilirim.